Hepinize merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kızlar, sonunda mutfak dolap içi düzenimle sizlerle birlikteyim. Vallahi bu dolap içi düzenleme işi bitmeyecek zannettim. En son yine bir değişiklikler yaptım. Size de biraz sürpriz olacak. Hatta birçoğunuz sevineceksiniz. Çünkü neden böyle yapmıyorsun, neden böyle yapmıyorsun yaptım. Birazdan göreceksiniz. Sürpriz olsun diye söylememiştim. Biliyorsunuz biz bu evi full tadilat kendimiz yaptırdık. Şansımız dayımızın mobilyacı olmasıydı, Hüseyin'in dayısının. Çok yardımcı oldu bize. Gerçekten istediğimden bile daha güzel oldu. Ustamız çok iyiydi. İşte mutfağımız, evimiz, yani banyomuz, her yer çok güzel oldu. Çok içime sindi. Dolap işlerini de beraber düzenledik. Şimdi bir küçük şöyle bir mutfak turu yapalım. Sonra dolap içi düzenine geçelim. Mutfağımıza giriş yapıyoruz kızlar. Hemen sağ tarafa dönüyorum. Ve şöyle hemen gösteriyorum. Bir sadelik var. <laughs> Gerçekten çok sade tutmaya çalıştım. Çünkü tezgahın üstünde ben fazla bir şey sevmiyorum. Beni diğer evden beri takip edenler varsa orası Allah'ım Allah'ım felaketti. Yani sığamıyordum ve mecburen işte böyle kahve köşesi şeyim vardı, böyle raflarım vardı, işte yanında bir dolap, onun üstünde işte erzaklarım, bakliyatlarım vardı falan, çok karışıktı. Şu an burada o kadar böyle ferah, hafiflemiş hissediyorum ki. Neyse, konumuza dönelim. <laughs> Tezgahım Çimstone. Kodunu isterseniz söylerim, yazarım. Çok güzel, çok böyle açık renk ve beyaz değil ama bayağı beğeniyorum. Yine Çimstone'dan şey yaptırdık, doğalgaz borusunu kapatmak için. Hemen yanında tuzlu karabiberliğim var Kiwi'nin. 2 yıldır kullanıyorum. Hiçbir problem yok. Gayet güzel. Yağlıklarım da aslında ilk zamanlar çok memnundum ama sonradan ya hafif böyle bir, zaten bak görüyorsunuz. Hafif bir akma Yapmaya başladı ama yine de genel olarak memnunum. Sonra hemen yanında, ama bu arada ben buraya şey istiyorum. O fikri de ablam verdi bana. Bu Ikea'nın işte nihalesi ama küçük olandan değil büyük olandan direkt buraya koyacağım. Hep orada sabit duracak. Yani böyle bir şey düşündüm. Çok güzel olur diye düşünüyorum. Hemen yanında işte ankastre setim var. Siemens marka. Bu bize zaten annemle babamın ev hediyesiydi. Sonra airfryer'ımı koydum. Yetmiyor bize ama yine de işte görüntüsü şeyi harika, çok güzel. Yettirmeye çalışıyoruz. Belki hani bir sene falan daha <laughs> kullanırım. Sonra bakarız artık. Yani büyütmem gerekiyor. Yani iki kişi olduğumuz halde yeterli gelmiyor. Sonra işte normal havlum. Bunu yeni koydum. <laughs> Ama güzel oldu. Sıvı sabunluğum. Arıtmamız var. Lavaboya gelelim. Lavabo Allah'ım o kadar böyle en, en, en memnun olduğum şeylerden biri. Damlalıklı kesinlikle almadım. İyi ki de böyle almışım ve derinliği falan çok iyi. Bu alan çok iyi. Hani her şeyi çok rahat bir şekilde yıkayabiliyorum. Standart olan damlalıklı lavabolarda benim diğer evdeki gibi hiç rahat olmuyordu. Yani tencere yıkamak bile rahat olmuyordu. Bunda gerçekten çok çok rahat ettim. İyi oldu. Şey olarak da kurutma matım var. Ikea'nın kurutma matını kullanıyorum. Zaten videolarda görüyorsunuz. Sonra kaldırıyorum. Şu alt dolaba koyuyorum. Çok da rahat oluyor. Yani burası hep böyle boş. Çok rahat ediyorum. Yemek yaparken de şu alanı kullanıyorum genelde. Hemen yanında buzdolabım var. Bunlardan da çok memnunum. İşte böyle. Buradan da balkona çıkılıyor yine. Salondan da çıkılıyor. Ve burada böyle bir dolabım var. Kahve köşem var. Bu arada bu mutfak dolapların adı ankastre olarak geçiyor kızlar. Ben çok memnunum. Şuraya da zaten birazdan içlerini göstereceğim. O yüzden çok bahsetmeme gerek yok. Ben çok memnun kaldım. Çok güzel oldu. Bütün fazlalıklarımı en tepede depoladım. Çok rahat oldu. Çok güzel oldu. Sadece bu dolaplar olsaydı, üsttekiler olmasaydı bana yetmezmiş. Yani onu anladım. Burada da yine aynı şekilde böyle. Sonra işte burada filtre kahve makinem var. Türk kahvesi var. Kapsül kahvelerimi koydum. Bu da Nespresso. Vallahi güzel oldu. Burada normalde bir de şey vardı. Çaycım vardı. Çok kalabalık görünüyor dediniz. Ben de düşündüm düşündüm. Evet, kalabalık görünüyor. Çok da fazla kullanmıyordum. O yüzden onu da dolaba kaldırdım. Böyle daha ferah oldu gibi. Üst rafını da böyle yaptım. İşte kahvelerimizi koydum. Böyle işte bardak ve bu şekilde. Şimdi dolap içlerine nereden başlasak?
Yukarıdan aşağı mı? Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim. Şu en üst dolap içlerini göstermeyeceğim. Çünkü hani bir şey de, yani bir şey yok değil de hani kullanmadığım, sonra işte kullanırım falan diye ayırdığım şeyler var. Sadece bu dolapta şey var. Misafir yemek takımım var. Konsolda hiçbir şey bırakmadım. Sadece misafir çatal bıçak takımım var. Onda yeri olduğu için orada çekmeceli buraya getirmedim. Diğerlerinin hepsi ayırdığım şeyler. Kullanmaktan vazgeçtiğim fazlalıklarım diyebilirim. Gerçekten hepsi de dolu ama hala yerim var. Yani bayağı iyi oldu. Hemen ben şuradan başlamak istiyorum. Evet, şöyle en üstte kek kalıplarım var. Sonra bir altta işte saklama kapları falan var bu şekilde. Dolapta ve bulaşık makinesinde olanlar da var. Ama sığmaya çalışıyorum yani. Fena değil. Sonra hemen ocağın yanındaki çekmeceye geçelim. Şimdi burada bir kaşıklığım var. <laughs> Allah'ım şunu artık videolarda göstermek istemiyorum. Rengi kendinden geçmiş. Ben buraya daha çok kullandığım şeyleri koydum. Daha az kullandıklarım diğer çekmecede birazdan göreceksiniz zaten. Çok sık kullandıklarım burada. Her şeyden çok memnunum. Özellikle şundan BİM'den mi ne almıştım? Çok güzel bir maşa gerçekten. Çok memnunum. Çok güzel. Sonra bir alt çekmeceye geçiyorum. Allah. Evet. Burada böyle kaselerim var. Çok sık kullandığım kaselerim. Yeni aldıklarım da var. Hepsini böyle bir güzel buraya koydum. Benim için de çok rahat oldu. Bir alt çekmecede evet, burada işte mikserim var. Şunu çok kullanıyorum. İşte limon sıkacağı, cezve, şu büyük rende. Hani bunlar var. Bu da şey, öğütücü. Kullandığım şeyler yani. Burası da böyle hepsini bir toparladı. Güzel oldu. Sonra şu fırının altında işte bildiğiniz gibi işte folyolar, işte çöp poşetleri falan, onların hepsi var. Hemen bu tarafa geçiyorum. Evet, burayı sonradan böyle yaptım. Normalde boştu ve çok küçük bir alan. Aslında böyle baharatlık için yapılmış bir dolap gibi geliyor bana. Ama ben buraya böyle havluları falan koydum işte. İyi oldu. Sonra hemen yan dolabından devam ediyorum. Evet, burada benim kahvaltı takımım var. Şöyle Karaca kahvaltı takımım. Üst tarafta peynir tabağı var. Onun üstünde işte öyle bir şey var. Yine Ikea'nın kasesi. O da işte patates koymak için falan. Çok yer bulamadığım için onlar biraz üst üste gibi oldu ama yine de kötü görünmüyor. Burası kahvaltı bölümü gibi oldu yani.
Hemen yan tarafına geçelim kızlar. Burada tamamen <laughs> istediğinizi yaptım. Normalde belki yeni gelenler olur. En üst tarafta şey vardı. Benim saklama kaplarım vardı. Ama kızlar dedi ki işte oraya da bardak koy. Baktık bardaklarım sığmıyor ayaklı olanlar. Dediler dondurmalıklarını koy. Evet, gerçekten böyle bütün gibi oldu. Vallahi güzel oldu. Burada bardaklarım ve en üstte de dondurmalıklarım var. Dediğiniz gibi çok da güzel oldu. Teşekkür ediyorum. Şu bardaklarımı yeni aldım. Çok güzel değiller mi ya? Sonra bir yan dolabımıza geçiyoruz. Burada da günlük Hüseyin'le kullandığımız tabaklarımız var. Yani <laughs> normalde bir takımım daha var. Ama o yukarıda dediğim gibi. Evet, şöyle normalde şundan kaç kere normalde dedim acaba? Şu tabaktan 2 tane var anneannemde. Anneannemle çok yakın oturuyoruz. Anneanne tabağımı getirir misin? <laughs> Buradan söylemiş olayım. Normalde hep biz bunu kullanıyoruz. Ondan sonra işte bunlar düz. Bunları çok kullanıyorum. Sonra işte bunlar var birazcık desenli. Bunları çok beğenmiyordum aslında. Kaldıracaktım da hadi dursun yer varken. Şu dikdörtgen olanı çok seviyorum. Bunları Ikea'dan almıştık. Bunun da bir tanesi kırıldı. Maalesef taşınırken kırıldı. Tek kase kaldı ama atmayı kıyamıyorum. Çok seviyorum. Eğer bulursam Madame Coco galiba bir tane daha alırım. Yukarıda da şu en sağda makarna tabaklarımız var. 2 tane. Yanındakiler de komple işte pasta tabakları. Burası komple tabak yani. Tabak ve bardaklar olarak gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu dolabı açıyorum. Bu dolapta benim fazlalıklarım var kızlar. Yukarıda işte kahve türü şeyler, çay falan görünüyor galiba biraz. Altta daha çok bakliyat, işte makarnalar falan, işte şeker, bir sürü şeyler. Bayağı büyük bir dolap aslında. Hani baksanıza hani bir tavana kadar gidiyor. Oraya böyle ara raf bile attırılabilirmiş. Yani 4 katlı bile olurmuş yani burası. Evet, hemen altında buzdolabım var. Ve ay çabuk bitti kız. Ay, altlar var, bir dakika. Heh. Ben burayı da yeni yaptım. Açıyorum. Hemen şu fırının yanı. Tatam kızlar. Bakın burada kesme tahtalarım var. Tost makinesi. Arkada lava tava var. Lava tava. <laughs> Sonra burada bir çok kullandığım yumurta haşlamak için falan bir tencere var. Arkasında makarna tencerem var. Çok seviyorum canım tencerem. Kendinden süzgeci var kapağında.
Hemen arkasına tavaları koydum. Çok rahat oldu. Mükemmel oldu. Çok rahat ettim. Altta da bakın hepsini böyle tek tek koydum. Çok güzel oldu. Gerçekten bu fikri <laughs> kendim buldum. Sizden almadım. Ama çok rahat oldu gerçekten. İnşallah siz de beğenirsiniz. Evet. Şimdi geldik bu kahve köşesi tarafına. Önce buradan başlayalım mı? İlk çekmecemi açıyorum. Evet, burası benim kaşıklığım. Günlük kullandığımız. Bunu da yine dayımız yaptı. Güzel oldu. Tam yani benim ölçülerimle benim dediğim şekilde oldu. Ama <laughs> bir pişmanlığım oldu. Keşke bu büyük olanları da böyle bölseymişik. Bunlar büyük kaldı ama yine de şey değil. Yine kullanışlı ama daha rahat olabilirmiş. Burayı dediğim gibi daha az kullandığım böyle bir sürü kepçeler var. Çünkü ben çelik tencere çok fazla kullanmadığım için çelik olan şeyleri de çok fazla kullanmıyorum. Bunların hepsi burada böyle. Sonra işte kaşıklar, çatallar. İki tane takımım var. Bunları zaten beni önceden izleyenler biliyor. Tek tek tekrar tekrar anlatmak istemiyorum. Böyle hemen gösteriyorum. Burada çok sık kullandığım canım bıçaklarım var. Çok seviyorum gerçekten. Yine kepçelerim var. Çok büyük kepçem. İşte bunlar. Yine daha az kullandıklarım var. Burası böyle. Bir alta geçelim. Benim güzel fincanlarım. <laughs> Fincan takımlarım ve çay takımlarım var kızlar. Hepsini buraya böyle koydum. Çok güzel oldu. Çok düzenli oldu. Bayağı güzel yani. Bu arada yeni takımımı da ekledim. Konsoldaydı bu. Dedim ki niye konsolda duruyor? O da burada dursun. Sonra şöyle ikili vardı. Onu da hemen çıkarttım. Şöyle, bu da bana hediye gelmişti. Çok güzel. Bunları da yine kullanacağım. Bir alt çekmeceye geliyorum. Evet. Burada da daha çok böyle çok kullanıyorum ya. Hani mesela şunu falan çok kullanıyorum. Şu büyük olanı. Bunları işte sunumda falan yine aynı şekilde. Bunları kahvaltıda böyle şeyler var. Bu işte tereyağlık. O da yine tereyağlık. Peynir ve tereyağı koyuyorum bunları. Dolapta da var bir tane. Bayağı da varmış gerçi. Sonra burayı göstermiştim. Şimdi burayı açıyorum. Burayı böyle yaptım kızlar. Böyle bardaklarımız var. Üstte ayaklar var. İşte bunları normalde o dondurmalıkları koyduğum yer var ya, oraya almak istiyordum ama yüksek kaldı şunlar. O yüzden alamadım.
Yan tarafına da şu üsttekiler kahve yanı bardağı olarak kullandığım bardaklar. Şu altta da normal burada işte kahve yaparken kullandığımız işte kupalar falan, o tarz bardaklar. Yani güzel oldu bayağı, hani yerini buldu işte kahveyle alakalı şeyler. Hemen yandaki büyük dolabı açıyorum. Evet. Ay ne güzel oldu değil mi ya? Vallahi beraber yaptık kızlar hepsini ya. Çok güzel oldu. Şöyle en alttan başlıyorum. Burada benim kullandığım, sürekli kullandığım şeyler var işte. En arkadakinin içinde işte makarnalar falan. Yani evet, makarna var, başka bir şey yok galiba. <laughs> Yanda hemen şöyle işte birkaç abur cubur. <laughs> Bizim şeyin <laughs> Dubai çikolatamız Cina. <laughs> Ondan sonra işte burada böyle düzenlediğimi düşünüyorum bu şekilde. Sonra üst tarafta baharatlarım var. Burada şeker var. Burada boşta kalan birkaç kavanozum var. Burası bu şekilde. Ve burada da komple bakliyatlarım var. Üst tarafta da yine oraya buraya sığdıramadığım şeyi buraya koydum galiba. Çaycıyı. Aynen arkada aynen arkada. İşte şu çok büyük olduğu için bunu da bir yere sığdıramıyorum. Ama iyi oldu yani, sonuçta yer var. Benim mutfağım da böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada bana fikir verebilirsiniz kızlar yorumlarda. Ben sizlerle yorumlaşmayı, konuşmayı çok seviyorum. Fikirlerinize, desteğinize çok çok ihtiyacım var. Ayrıca aklıma yatan fikirleri de uyguluyorum. Gördüğünüz gibi burası mesela bayağı güzel oldu. Vallahi benim mutfağım böyle. Ben çok böyle huzurla, gerçekten huzurla vakit geçiriyorum. Huzurla yemek yapıyorum. Çok seviyorum bu renk uyumları falan. Hani böyle her şeyi kendimiz seçtik diye midir nedir bilmiyorum. Ama çok mutluyum. Sizinle de bu mutluluğumu ve mutfağımı <laughs> paylaşmak istedim. Böyle işte ya, çok da uzatmak istemedim. Zaten hani her hafta birlikte düzenliyoruz mutfağı. Zaten bildiğiniz bir şeydi. Ben biraz daha geniş kitlelere hitap etmek için belki aramıza yeni katılanlar olur. Olursa çok sevinirim. Yani izleyip de kanalıma abone olup işte videoma yorum yaparsanız çok çok sevinirim. Böyle vedalaşalım artık. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.